Ve Kasımpaşa'ya karşı Galatasaray 3-0 öndeyken lig bitti, geçmiş olsun. Bu Galatasaray, bu forvet hattı, Icardi, Osimhen ile namağlup şampiyon olur diyenler maç sonu nedense derin bir sessizliğe büründü. Okan Buruk Kasımpaşa'ya maçı kolayca hediye etti ve Mourinho efekti şimdiden görünmeye başlarken lider de resmen Fenerbahçe'de. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve doya doya keyfini çıkarın. Galatasaray'ın büyüklüğünü hissedin denilirken Okan Buruk'un oyun içinde anlamsız rotasyonu takımı geriye yaslamasıyla olan oldu. Hakem Ali Şansalan 90+6 olan maçı +10 olarak uzatsa da nafile. Kasımpaşa 1 puan aldı ve Fenerbahçeli taraftarlar ise çok değil 3 hafta sonra Mourinho ile liderliği alırız hesaplarını şimdiden yapmaya başladı ve vazgeçilmez adam da formayı kaptı. İyi ki Fenerbahçe'de. Evet, Union Saint-Gilloise karşısında zorlansa da kazanmayı başaran Fenerbahçe'de Rodrigo Becao'nun futbolu alkış aldı. Derbideki savunma aksamları nedeniyle patron Jose Mourinho'nun Alexander Djiku yerine oynattığı Brezilyalı duvar, ayağına gelen forma şansını çok iyi kullanarak bir daha bırakmaya niyeti olmadığını çok net bir şekilde gösterdi. Defansı toparlayan, hücumda da Çağlar Söyüncü'nün golünde Fenerbahçe'deki ilk asistini yapan Sambacı performansıyla zaferin gizli kahramanı arasına girdi. 28 yaşındaki futbolcu Union karşısında kazandığı 15 ikili mücadele, 6 hava topu ve kaptığı 3 topla takımın Avrupa Ligi maçında bu istatistiklerde zirveyi gördü. Becao takım içerisinde top çalma 4, uzaklaştırma 4, şut engelleme 1 karnesiyle karşılaşmaya damgasını vurdu. Jose Mourinho'nun performansından çok memnun kaldığı Becao'ya ilk 11'de forma şansı vermeye devam edeceği, Djiku ve Çağlar'ın dönüşümlü oynayacağı öğrenildi. Umarız hoca Djiku ve Becao ikilisini oynatmama konusunda pek ısrarcı olmaz. Çünkü bu ikilinin uyumu Çağlarlı tandemden daha iyi bir görüntü verdiği kesin.